Sivil toplum kuruluşlarının değerli ve basınımızın güzide temsilcileri, 3 Nisan Demir Çelik Fabrikalarının temellerinin atılması ve Karabük'ün kuruluşunun 86. yılını kutladığımız bu önemli günde hepimizin ortak dileği olan 3 Nisan tarihinin ülke genelinde kutlanacak sanayi günü olarak ilan edilmesi talebimizi dile getirmek amacıyla bir araya gelmiş bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Devletimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm şehitlerimize ve 6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli 11 ilimizi etkileyen depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Değerli hazırun, çağlar boyunca farklı coğrafyalarda varlığını sürdürmüş ve bu esnada pek çok devlet kurmuş milletimizin en büyük vasfı da bağımsızlığı her zaman şiar edilmesi sebebiyle hiçbir zaman esir edilememiş olmasıdır. Ecdadımızın savaşarak kazandığı ve kendisine vatan kabul ettiği bu topraklardan milletimizi çıkarmaya hiçbir kuvvet gücü yetmemiştir. Yine yok olduğu sanılan bir dönemde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde 7 düvele karşı verilen Kurtuluş Savaşı mücadelesi sonucunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 100. yılı olması nedeniyle 2023 yılı milletimiz için ayrı bir öneme ve değere sahiptir. Bizler için ayrı bir öneme ve değere sahip diğer bir tarih ise 3 Nisan 1937'dir. 3 Nisan tarihi hem ilimiz hem de ülkemiz açısından neden bu kadar büyük öneme sahiptir? Bu soruyu şu şekilde cevaplandırabiliriz. Kurtuluş Savaşı'ndan eşsiz bir zaferle ayrılan milletimiz bu esnada beşeri ve ekonomik kaynaklarının büyük bir kısmını kaybetmiştir. Ülkenin ayağa kaldırılması ve emperyalist devletlerin insafına bırakılmaması gerekmekteydi. Mevcut durumun vehametini bilen Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsun iktisadi zaferlerle taçlandırılmadıkça sonuçsuz kalır sözü devletimizin içerisinde bulunduğu durumu ve çözüm önerisini açıklamaktadır. Ekonomik mücadeleyi kazanabilmek ve kalkınmayı sağlayabilmek için sanayileşerek ve üreterek ülkenin küllerinden yeniden doğması gerekmekteydi. Devletin bağımsızlığının kazanılmasının ancak ekonomik bağımsızlığın kazanılması ile mümkün olabileceğini öngören bu anlayış ile 3 Nisan 1937 tarihinde ülkemizin ilk ağır sanayi kuruluşu olan Demir Çelik Fabrikası, bugünkü adıyla Kardemir, kurulmuştur. Bu büyük girişim yıllar içerisinde Ereğli Demir Çelik Fabrikaları, İskenderun Demir Çelik Fabrikaları, çimento fabrikaları, şeker fabrikaları ve adını buraya sığdıramayacağımız pek çok fabrika, köprü, baraj ve bina inşaatının yapımına imkan vermiştir. Aynı zamanda sanayideki bilgi birikimini, mühendisini, ustasını, işçisini yurdun dört bir yanının inşasında kullanmıştır. Bu nedenler ile Kardemir fabrikalar kuran fabrika unvanını kazanmıştır.
3 Nisan 1937 hem ülkenin imarını ve inşasını sağlayan demir çelik fabrikalarının temellerinin atıldığı hem de Karabük ilinin kuruluş tarihidir. Ülkemizde kurtuluşunu değil, kuruluşunu kutlayan tek il Karabük'tür. İşte tam da bu sebeple özünü Cumhuriyet'ten alan bu ilin ünvanını Cumhuriyet kenti Karabük'tür. Belirtildiği üzere 3 Nisan sadece demir çelik fabrikalarının ve Karabük'ün kuruluşunun kutlandığı bir gün değildir. Bugün aynı zamanda günümüz Türkiye'sini yaratan sanayileşme, çağdaşlaşma, modernleşme ve ekonomik bağımsızlık vizyonunun da kutlandığı bir gündür. Değerli hazırun, hepimiz ülkemizi seviyor, gelişmesi ve kalkınması için büyük gayret gösteriyoruz. İnsan hayatında olduğu gibi devletlerin hayatında da dönüm noktaları olmuştur. 3 Nisan tarihinin ne olduğunu, ne anlama geldiğini iyi bilmemiz gerekmektedir. Bu tarih sıradan bir tarih değildir. Genç Cumhuriyet için devletin bağımsızlığını sağlayacak ekonomik kalkınmanın temelinin atıldığı bir dönüm noktası, bir tarihtir. Bu tarihi hiçbirimizin unutmaması gerekir. Özellikle gençlerin ülke ekonomisini kalkındırma yolunun sanayi işletmelerini arttırmaktan geçtiğini, üretmenin değerinin devletin bağımsızlığıyla ilişkili olduğunu bilmesi önem arz etmektedir. 3 Nisan'ı sanayi günü olarak ilan etmek bu bilinci geliştirecektir. Devletimizin sanayileşme, çağdaşlaşma, modernleşme ve bağımsızlık vizyonuna katkı sağlamak, milletimizin bağımsızlık meşalesini söndürmemek adına bu toprakların insanları olarak diyoruz ki 3 Nisan Sanayi Günü geçmişimize vefa, geleceğimize rol olması amacıyla ulusal düzeyde kutlanacak sanayi günü olarak tescil ve ilan edilsin. Değerli hazırun, bu amaçlar doğrultusunda ilimizdeki sivil toplum örgütleri olarak 10 Ocak 2023 tarihinde il genelinde başlattığımız imza kampanyamız Sayın Cumhurbaşkanımıza sunacağımız talep dilekçemizle nihayete erecektir. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Türkiye Büyük Millet Meclisimizin bu topraklardan çıkan sese kulak vereceklerine canı gönülden inanarak hayırlı olsun demek istiyoruz. 3 Nisan tarihinin ulusal düzeyde sanayi günü olarak kutlanmasının tescil ve ilan edilmesi amacıyla yapmış olduğumuz çalışmalarda bizlere destek veren Karabük Valisi Sayın Fuat Gürel'e, Karabük Milletvekillerimize, Yüksek İstişare Kurulu Üyesi Sayın Mehmet Ali Şahin'e, Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'na, Karabük Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili'ye, Sanayi Günü'nün ilan edilmesi için tavsiye kararı alan belediye meclisimize, ilçe belediye başkanlarına, siyasi partilere ve örgütlerine, kurum ve kuruluşlarımızın yöneticilerine ve çalışanlarına, ve özellikle bu salonda bulunan Özel Sektör Adliyeciler Derneği'ne, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ne, Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifine, Karabük Esnaf Odası'na, Serbest Muhasebeci ve Müşavirler Odası'na, Ziraat Odası'na, Kent Konseyimize, Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneğimize, Merkez Mahalle Muhtarları Derneği'ne, Şoförler ve Otomobilciler Odası'na, Makine Mühendisleri Odası'na, İnşaat Mühendisleri Odası'na, Jeoloji Mühendisleri Odası'na, Kamu Sen ve üyelerine, Türk Tabipler Birliği Karabük Tabip Odası'na, Safranbolu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız yönetimine ve meclis üyelerine, Muharip Gaziler Derneği'ne, Türk Hava Kurumu Karabük Temsilciliğine, Türkiye Emekler Derneği Karabük Temsilciliğine, Odalar ve Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulumuza, yine Odalar ve Borsalar Birliği Genç Girişimciler Kurulumuza, Safranbolu Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na, Safranbolu Şoförler ve Otomobilciler Odası'na, ismini özür dileyerek atlamış olabileceğim tüm dernek ve odalara, Karabük halkına çalışmalarımıza destek vererek her zaman gündemde kalmasını sağlayan değerli basınımıza, basın mensuplarımıza ve özellikle bu işi sürekli gündemde tutan BRTV Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya'ya, Karabük Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi'ne, yönetimine ve meslek komitelerine, tüm personelimize, bu konuyla alakalı emek vermiş rahmetli olmuş sanayicilerimize, 3 Nisan 1979 tarihinde Karabük'ümüzün 42. kuruluş yıl dönümünde bu konuyu dile getiren Mehmet Ali Böle'ye ve en önemlisi alın teri döken, emeğin simgesi olan, sanayi kültürünün gelişmesini sağlayan Çelik İş Sendikamıza ve işçilerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. 3 Nisan Sanayi Günü'nün ilimize ve ülkemize hayırlı olsun deneceği güne kadar çalışmalarımıza devam edeceğimizi beyan eder, hayırlara vesile olmasını dileriz. Çok teşekkür ediyorum.